Neyse aklına geldi.
Cenaze namazı kılmanın hükmü nedir?
Vacip.
Yanlış. Farz-ı kifaye olacak. İslam inancına göre kaç tane büyük melek vardır?
Dört.
Say.
Cebrail, Mikail, Azrail, İsrafil.
Doğru.
Yere. Hadi bu bilila.
Hangisi öğle ve ikindi namazlarını birleştirerek ikindi namaz vaktinde kılınmasını ifade eder?
Cemi taktım.
Yanlış. Müteahhir olacak. Ruhul Emin, Ruhul Kudüs diye anılan melek hangisidir?
Hazreti Cebrail.
Doğru.
Niye bunu Cebrail dedim?
Namazda gafletle yapılan bir hatayı düzeltmek için ne yapılır?
Sev sesi.
Doğru.
Yere.
Abi sen
Bileyim sen.
Fahri Risalet'in benden sonra peygamber gelseydi o olurdu dediği sahabi kimdir? Hazreti Ömer olacak. Vitir namazı kaç rekattır?
Üç.
Doğru.
Çok kolay soru abi ya.
Hacı bana bana da olay sordun ya.
Kabir ehli, kabirdekiler ölmüş olanlar manasındaki terim nedir?
Bilemem.
Müteahhir olacak.